Merhabalar kuzularım tosunlarım. Kimyasal hesaplamalar bölümünün artık sonuna geldik. Son soru tipleri, saflık problemleri ve aynı zamanda yüzde verim problemleri diyeceğiz. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Sıradaki örnek tipimiz ne? Sıradaki örnek tipimiz saf olmayan madde içeren tepkimeler. Yani aslında karışımların tepkimeleri gibi düşünebilirsin. Arkadaşım aslında doğaya çıktığın zaman, doğal olarak bulmaya çalıştığın zaman herhangi bir madeni, herhangi bir cevheri, herhangi bir maddeyi ne olursa olsun aklına, aklına artık hangisi geliyorsa fark etmez. Aslında çoğunlukla saf olarak bulamazsın. Mesela çıktın, ne arıyorsun? Tuz arıyorsun. Gittin bir yerde tuz buldun. Bulduğun tuzu aslında saf değil. Tamam, belki yüzde doksan oranında, yüzde doksan dokuz oranında, yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında tuz içerebilir ama saf değildir arkadaşlar. İçerisinde bir miktarda olsa ne olabilir? Karışım olabilir. Mesela kömür, özellikle bu kömür üzerinden bu sorular gelir. Çıktın işte nerede var? Mesela Maraş, Elbistan'da kömür termik santrallerimiz var değil mi? Lignit yatakları var orada. Lignit kömür. Aldığın zaman bir kilogram çıkarttığın zaman tamamı karbondan oluşmuyor ki. İçerisinde kükürdü var, azotu var, farklı organizmalar var, karbonu var. Yani karışım halinde buluyor. İşte o tepkimelerden bahsedeceğiz şimdi, tamam. Hemen şimdi bak bu örnek üzerinde anlatalım. Olayın mantığı bölümüyle anlatalım. Bir örnekle saflık yüzdesini açıklayalım. Elimizde yüz gram kalsiyum karbonat, yani kireç taşı olsun. Örneği bulunsun. Kalsiyum karbonat örneği yeterli H C L ile tepkimeye sokalım. Tamam, soktuk. Yeterli H C L ile tepkimeye soktuğumuzda tepkime sonunda da yeterli dediğine göre kim bitecektir? Kalsiyum karbonat. Çünkü bundan yeteri kadar var elinde, tamam. Yeteri kadar bilmem neyle tepkimeye sokulur derse diğeri biteceği anlamına geliyor burada. Kalsiyum karbonatı tükettik ve ne kadar oluşmuş? dört nokta kırk sekiz litre. Ne, kim o? Karbondioksit. Kaç mol yapar? sıfır nokta iki. E peki bundan sıfır nokta iki mol ise reaksiyona giren bak katsayılar bir, bir, sıfır nokta iki mol ise buradan da sıfır nokta iki mol reaksiyona girdi mi? Bunun eması yüz. sıfır nokta iki mol ne yapar? E, yirmi gram yapar. sıfır nokta iki çarpı yüzden yirmi gram. Peki sen ne kadar almıştın bu örnekten? yüz gram almıştın. Ama reaksiyona giren miktar ne kadar? yirmi gram. Geriye kalan seksen gram ne bileyim ben. Ha, işte bu maden aldık ya, yüz gramlık örnek var elimizde ama bu yüz gramlık örneğin içerisinde sadece bu tepkime sana neyi anlatıyor işte? Sadece yirmi gramının kalsiyum karbonat. Dolayısıyla saflık yüzdesinde yüzde yirmi saflıkta olduğunu ifade ediyor. Mesela bunu tersinden düşündüğünde dese ki adam sana yüzde yirmi saflıkta yüz gram kalsiyum karbonat örneği derse aslında söylediği şey şu. Tamam arkadaşım, elimde yüz gram var ama bunun tamamı değil. Sadece yüzde yirmisi kalsiyum karbonat diyor ve sen de ona göre işlem yapıyorsun. Ona göre devam ettiriyorsun işlemleri. Mesela hemen altında bir tane örneğimiz var.
yüzde kırk saflıktaki kalsiyum karbonat örneği ısıtılarak tam verimli e, aşağıdaki tepkime gerçekleştiriliyor. Tamam, gerçekleştirelim. yüzde kırk saflıkta tepkime gerçekleştiriliyor. Oluşan kalsiyum oksit on bir nokta iki gram olduğuna göre örnek kaç gram? Hemen yapıyorum. Kalsiyum oksitin molünü buluyorum önce. N eşittir on bir nokta iki bölü M A'sını hesaplayacak olursan elli altı gelir, sıfır nokta iki mol gelir. E burası sıfır nokta iki mol ise burası sıfır nokta iki mol müdür? Evet. Peki sıfır nokta iki molü kaç gram yapar? Bunun M A'sını hesaplarsanız yüz gelir arkadaşım. sıfır nokta iki molü de yirmi gram yapar. Peki yüzde kaç saflıktaydı? Yüzde kırk. Yani yüzde kırkı kaç grammış demek ki? yirmi gram. Yüzde kırkı yirmi gramsa ben örneğin tamamını istiyorum senden. Yüzde kırkı yirmi gramsa yüzde yüzüne x derim arkadaşım. X dediğim değer buradan kaç gelir? Ee, şununla şu gitti. iki yüz bölü dörtten elli gram gelecektir. Cevabımız beş. Neyin yüzde yirmisi kırk yapar? ellinin yüzde yirmisi kırk yapar. Devam. Diğer bir örneğimiz. Saf olmayan iki yüz gram demir cevheri. Bak iki yüz gram demir cevheri buldum bir yerde. Saf değil. Tamamı demir değil. H C L ile tepkimeye sokmuşuz. Ve tepkime sonunda oluşan H ikinin N K'daki hacmi bu kadarsa cevher yüzde kaç demir içerir? Arkadaşım bak aslında yaptığımız işlerin hem denklemli miktar geçişlerinden birisinin molünü buluyorsun. Sonra senden isteneni buluyorsun. Ondan ona geçiş yapıyorsun. Sonra da oran orantı yapıyorsun. Önce H ikinin molünü bulalım. yirmi iki nokta dört kaç mol? bir mol. Peki reaksiyonumuz denk mi? Evet denk. Peki birden bir mol ise reaksiyona giren demir de bir mol müdür? Evet. bir mol kaç gramdır? elli altı. Peki kaç gram örnek vardı? iki yüz. iki yüz gramda elli altı gram demir varsa bana saflık yüzdesini soruyor arkadaşım, değil mi? E yüzde kaç demir içerir diye soruyor. Yüzde x derim. X eşittir buradan yüzde yirmi sekiz çıkacaktır. Umarım anlaşılmıştır. Başka bir örnek. Şimdi bir tane grafiğimiz var. dört yüz gram katı kütlesi, üç yüz kalsiyum, potasyum klorat parçalanmış işte bir miktar biraz. Sonra üç yüz dört gram katı kalmış. Ve diyor ki yüzde kaç potasyum klorat içerir? Şöyle yapalım mı? Şimdi burada bir azalma var. Katı kütlesinde azalma var. Ne kadarlık azalma var? üç yüz dörtten dört yüzden üç yüz dördü çıkarırsam doksan altı gram. Bu doksan altı gramlık azalmanın sebebi oluşan oksijen gazı değil mi? O zaman ben oksijen gazının molünü bulursam bundan potasyum kloratın molüne geçerim. Ondan potasyum kloratın kütlesini bulurum, sonra da hesaplamayı yaparım. Ama hemen yapıyorum. doksan altı bölü M A'sı otuz iki. O da eşittir kaç mol yaptı? üç mol. Peki bundan bir mol girdiğinde buradan bir buçuk mol oluşuyorsa üç mol oluşabilmesi için buradan iki mol reaksiyona giremesi gerekir mi? Yani bu örnekte saf olmayan örnekte iki mol potasyum klorat var arkadaşım. Potasyum kloratın M A'sını hesaplıyorum. otuz dokuz artı klordan otuz beş artı klorat üç tane oksijen ne yapar? kırk sekiz mi yaptı arkadaşım? Şurası yüz mü yapar? Burası yüz, şurası dokuz, sekiz, on yedi, beş daha yirmi iki, yüz yirmi iki. Ama iki mol vardı. Doğru mu arkadaşım? iki mol ne yapar? iki yüz kırk dört yapar. Tamam. Şimdi iki molden iki yüz kırk dört gram geldi. Peki arkadaşım toplam kaç gramdı? dört yüz gramdı. dört yüzde iki yüz kırk dört ise yüzdesini soruyor bana. Yüzde x. dörde bölersem iki yüz kırk dördü ne yapar? altmış bir yapacak. Yani cevabımız ne olacak arkadaşım? Cevabımız D şıkkı olacak. Evet, devam. Sırada ne var? Sırada diğer bir Aa, saflık yüzdesiyle devam ediyoruz. Kütlece yüzde kırk saflıktaki X O katı örneğinin yirmi gramını yirmi gramı normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre S O iki gazı ile artansız tepkimeye girdiğine göre X atomunun mol kütlesi nedir diye sormuş. Peki şimdi yüzde kırk saf yirmi gram. yirminin yüzde kırkı ne yapar? sekiz gram yapar. Doğru mu? sekiz gram dört nokta kırk sekiz litre S O iki kaç mol yapar? sıfır nokta iki. Peki şimdi bak bir molden bir mol giriyorsa burası sıfır nokta iki mol ise buradan da sıfır nokta iki girmiş midir? sıfır nokta iki mol girdi ve sıfır nokta iki mol kaç grammış? sekiz gram. Peki sıfır nokta iki mol sekiz gramsa bir molüne A dersem A eşittir buradan kırk geldi mi? Peki X O'nun M A'sı kırk ise X artı oksijenin M A'sı on altı eşittir kırk dersem X kaç geldi arkadaşım? yirmi dört. Ne yaptık? Önce yirminin yüzde kırkını alarak X O'nun kaç gram olduğunu buldum. Sonra S O ikinin molünü buldum. S O ikinin molünden X O'nun kaç mol olduğunu buldum. Ve ondan sonra da N eşittir M bölü M A'dan sorunun cevabına gittik. Şimdi ise son bölüm artık tepkime yüzde verim hesaplarına geldik. Tepkime yüzde verim. Hani normalde bir tanesi bitiyorsa reaksiyon neydi? Tam verimliydi. Doğru mu arkadaşım? Bir de tamamen bitmeyenler var değil mi? Yani, yani iki tane reaksiyona giren iki madde var ama ikisi de bitmiyor. O zaman bu reaksiyon yüzde yüz verim değil. Ama bir sonuç çıkaralım mı konuya geçmeden? Bana bakar mısın? Bak şimdi. Reaksiyona girenlere düşünüyorum. Eğer katsayılarıyla orantılı alınmamışsa artan madde problemi oluyordu. Doğru mu? Ama sonuçta bir tanesi bitiyordu, bir tanesinden artıyordu. Ve bir tanesi bittiğinde ne yapıyordum ben? yüzde yüz verim diyordum. Ha, o zaman ben verim hesabını neye göre yapmam lazım? Aslında bitene göre. Ya bitene göre yapacaksın ya da maksimum oluşabilecek maddeye göre yapacaksın. Tamam. Sonuçta da orada da bitme var. Tepkimeye girenlerden hangi bileşen önce bitiyorsa bu bileşenlere sınırlayıcı bileşen dendiğini önceden söyledik. Sınırlayıcı bileşenin tükendiği tepkimeler tam verimli, yüzde yüz verimli tepkimelerdir. Pratikte elde edilen verime gerçek verim denir. Aslında e, günlük hayattaki hiçbir tepkime yüzde yüz verimli tepkime değildir. Bunu nerede göreceksin? on birinci sınıfta kimyasal tepkimelerde denge diye bir ünite var. Orada, orada çok net anlayacaksın bunu. Tepkimelerde beklenen verim ise teorik verimdir. Tamamı işte bu teorik verim dediği işte yüzde yüz verim olan.
Gerçek verimin teorik verimi oranı ise tepkime verimini ifade eder. Şimdi bunu, bunlar biraz böyle şey, e, tanım, hakikaten biraz derin tanım ama şimdi netleştireyim kafanda bak. Bir örnek ile yüzde verim sorularını açıklayalım. Şimdi iki mol N iki altı mol H iki gazı bulunsun. Nerede? Elimizde. Ve bunları N iki artı üç H iki eşittir iki N H üç şeklinde tepkimeye sokalım. Normalde kaça kaç giriyor bak gördüğün gibi bire üç. bire üç girerse ikiye kaç girer? altı girer. Tam verimli reaksiyon gerçekleşmiş olsaydı kaç mol oluşurdu N H üçten? dört mol N H üç oluşurdu. Peki adam sana bak şurada bir soru sormuş. Demiş ki tepkime sonunda üç mol N H üç oluşmuş ise tepkime verimi yüzde kaçtır? Peki arkadaşım yüzde yüz reaksiyona girdiğinde ikisi de bittiğinde kaç mol oluşuyordu? dört mol. yüzde yüz verimli bir tepkimede dört mol oluşuyorsa yüzde kaç verimli bir tepkimede üç mol oluşur? Yüzde ne yapar? yetmiş beş yapar. Doğru mu? Ne yaptık bak, oluşan ürüne göre bir sonuç çıkardık. Peki başka bir tane daha. Ha, şurada söylemişiz zaten. Tepkimede maksimum dört mol N H üç oluşur. Ve bu tepkimenin verimi yüzde yüzdür. dört mol oluşup biraz önce yaptığımızı yapmış burada da. dört mol N H üç oluştuğunda verim yüzde yüz ise işte üç mol oluştuğunda verim nedir? Bak şimdi burada o yöntemle devam edelim. on mol N iki O dört gazı tepkimesine göre ayrışıyor. Tepkime sonunda kapta sekiz mol N O iki gazı bulunduğuna göre tepkime verimi kaçtır? Arkadaşım bak. on mol var ya, tamamını parçala. Bir parçalandığında iki oluşuyorsa on parçalandığında kaç oluşur? yirmi. E bu ne demek? Eğer tepkime verimi yüzde yüz olsaydı, tam verim olsaydı kaç mol N O iki oluşuyordu? yirmi. Burada kaç oluşmuş? sekiz. Yüzde kaç verimde sekiz oluşur. Doğru mu? Buradan şuraya x dersen yirmi x dediğimiz şey ne çıkar arkadaşım? sekiz yüz çıkar. X eşittir buradan yüzde kırk çıkacaktır. Doğru cevap ne oldu? C şıkkı oldu. Devam. Bir örneğimiz daha var. sekiz gram kalsiyum ve kırk gram B R iki tepkimeye sokuluyor. Tepkime tamamlandığında oluşan kalsiyum bromür yirmi gram olduğuna göre tepkime verimi yüzde kaçtır? Peki şimdi bunların birleşme oranına da gerek yok gerçi de. Kalsiyum artı B R iki eşittir C B R iki mi arkadaşım? Başlangıçta bundan ne kadar aldım? sekiz gram. Bundan ne kadar aldım? kırk gram. Normalde bu oran nasıl bir göreyim mi burada? M kalsiyum bölü M brom dersem birleşme oranını bulsam kırk bölü yüz altmıştan bir bölü dört çıkar mı? Yani bir gram kalsiyum kaç gram bromla birleşiyor? dört gram bir, e, bromla birleşiyor. O zaman sekiz gramdan buradan kaç girer arkadaşım? Kaç katı? Kaç katı? sekiz katı otuz iki gram girer mi? Bak B R ikiden arttı. Biten madde kim olur tam verimli olsaydı? Kalsiyum olur. sekiz, otuz iki daha kaç gram yapar arkadaşım? kırk gram yapar, doğru mu? Peki böyle reaksiyon böyle olmuş olsaydı yüzde yüz verim olmaz mıydı? yüzde yüz verimle kaç gram elde ettin? kırk gram elde ettin. Adam sana burada yirmi gram elde ettiğini söylüyor. O zaman yüzde elli verim gerçekleşmiştir dersin sevgili arkadaşım. Devam.
Diğer bir örneğimiz C iki iki H iki asetilen gazı ile H iki gazını tepkimeye sokmuş ve bu oluşmuş. Bak ki bunlar ne kadar var? yedi mol. Bunlar ne kadar var? on mol. Peki soru ne diyor? yüzde seksen verimle gerçekleşen tepkime sonucunda kaç gram C iki H altı? Arkadaşım bak aynısını yapıyor. bire kaç giriyor? iki. yediye on dört girer. O zaman H ikiye göre yapacağım. bire iki girdiğine göre on mol buradan girerse buradan kaç girer? beş girer. Buradan on mol girerse biter mi? Evet. Peki buradan on mol girdi, bittiğinde bundan beş mol girdi. Ve dikkat et bire bir olduğu için bundan kaç mol oluştu? beş mol. Peki beş mol C iki H altı kaç gram yapar hesaplıyorum. beş çarpı bunun M A'sını hesapladıysan iki çarpı on iki yirmi dört altı daha otuz. beş çarpı otuz ne yapar arkadaşım? yüz elli gram. Ha bak şu anda yüzde yüz verimle tam verimle yaptım. yüzde yüz verimle yüz elli gram oluştuysa yüzde seksen verimle x gram oluşur derim. X dediğim değer buradan kaç çıkar arkadaşım? yüz yirmi gram çıkacaktır. Devam. Son bir örneğimiz daha var. yüzde altmış saflıktaki dört yüz gram magnezyum e, katı örneği yeterli H C L ile yüzde yirmi verimle. Bak burada da saflıkla yüzde verimi ne yapmış? Birleştirmiş. Aslında burada bak hem tepkime var, hem saflık var, hem denklem miktar geçişi var, hem mol var. Ne yaptık? Hepsini harmanlamış olduk bak. yüzde altmış saflık. Ne demek bu? Bu dört yüz gramın tamamı magnezyum değil. yüzde altmışı. O zaman yüzde altmışı ise dört yüzde iki yüz kırk gram magnezyum var mı? Evet. Şimdi bunun molü bulabilir miyim? Evet hocam. Peki magnezyumun molü N eşittir iki yüz kırk bölü yirmi dörtten o da eşittir on mol geldi mi? Tamam. Yeterli H C L dediğine göre tam verimli tepkime olsaydı kim biterdi? Magnezyum. Peki kaç mol var? on mol var. Doğru mu? Ama bu yüzde yirmi verimle gerçekleşiyor. O zaman onun yüzde yirmisi ne yapar? iki mol yapar. iki mol buradan girdiğinde katsayılara göre bire bir oluşuyorsa iki molden iki mol oluşur. iki mol hidrojen gazı da normal koşullarda kaç litre hacim kaplar arkadaşım? kırk dört nokta sekiz litre hacim kaplayacaktır diyoruz ve kimyasal hesaplamaları tarihe gömüyoruz. Kendine iyi bak. Karışımlarda görüşmek üzere. Hoşça kal.